Saltuk ve Talha bir oyun oynayacaktır. Oyuna kimin başlayacağına karar vermek adına üzerinde birden altıya kadar rakamların yazılı olduğu sayı küpünü havaya atacaklar. Sayı küpünün üst yüzüne gelen sayının tek veya çift olma durumuna göre oyuna başlayacak olan kişiyi seçeceklerdir. Şimdi baktığımızda buna göre aşağıdaki soruları cevaplayacağız. Gerekli malzeme birden altıya kadar numaralandırılmış sayı küpü. Bu sayı küpünü havaya atma işleminde üst yüze gelebilecek rakamlar nelerdir? Şimdi bu nedir? birden altıya kadar bir küp olduğu için bir gelebilir, iki gelebilir, üç gelebilir, dört gelebilir, beş gelebilir ve altı gelebilir. Sayı küpünün üst yüzüne gelebilecek rakamları incelediğinizde bunların kaç tanesi tek sayı, kaç tanesi çift sayıdır? Bakıyorum bir var, üç var, beş var. Demek ki üç tane tek var. üç tane tek. bir, üç ve beş. iki, dört, altı da yani üç tane de çift var. iki, dört, altı şeklinde yazabiliriz. Peki Saltuk veya Talha'nın yerinde olsaydınız tek mi çift mi derdiniz? Neden? Evet, cevabınız tek ise, cevabınız çift ise notlarımızı buraya yazabilirsiniz. Tamam, cevabınıza göre. Evet, cevabınız tek ise, evet, cevabınız çift ise ve cevabınız fark etmez ise. Cevabınız fark etmez ise. Peki diyor ki kendi sayı küpünü kullanarak bu deneyi yapınız. Sayı küpünü önce on kez sonra yirmi kez atınız. Her iki durumda da gelen sayıların kaç tanesinin tek, kaç tanesinin çift olduğunu bulunuz. İki durum arasında fark var mı? Sizce neden böyle oldu? Evet, yorumumuzu şöyle ekleyebiliriz. on atışta tek ve çift sayılar arasında fark vardı ama yirmi atışta tek ve çift sayılar birbirine daha yakın çıktı. Bu farkın nedeni atış sayısı arttıkça sonuçların daha dengeli hale gelmesidir. Çünkü sayı küpünde üç tek, üç çift sayı vardır diyeceğiz. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bir madeni parayı yirmi kez havaya attınız. Her atışta üst yüzeye gelen sonucun yazı mı yoksa tura mı olduğunu gözlemleyiniz. Gözlem sonuçlarınızı aşağıdaki çetele tablosuna kaydediniz. Diyor ki atışlar sonucunda daha sık görülen yüz hangisidir? Yazı mı, tura mı? Bunun nedeni ne olabilir? Evet, farkın nedeni fark vardır. Evet, farkın nedeni aslında kişiden kişiye değişiklik göstermez mi? Bu biraz daha şans olayı yani. O zaman farkın nedeni şans faktörüdür diyebiliriz.
Arkadaşınız ve sizin yaptığınız deney sonuçlarını karşılaştırınız. Hangi sonuçlar benzer, hangileri farklı, neden böyle bir fark oluşmuş olabilir? Şimdi şöyle yorum yapabiliriz. Arkadaşımla sonuçlarımız benzemiyor. Benim atışlarımda yazı tura daha fazla gelirken onun atışlarında yazı tura daha fazlaydı. Ee, bu fark her atışın şansa bağlı olmasından kaynaklanıyor. Yani mesela şöyle, arkadaşımla sonuçlarımız benzemiyordur. Yüksek ihtimal benzemeyecektir. Benzeyen, benzeyen durumlar vardır ama çok az bir olasılık. Genel olarak baktığımızda bizim atışlarımız yazı, onların atışları tura olabilir. Yani burada biraz daha böyle kişiden kişiye değişiklik gösteriyor ya, şans faktörü arkadaşlar. Mesela sen atarsın tura gelir, atarsın tura gelir, atarsın tura gelir, atarsın tura gelir gibi. Diğeri de atar tura gelir, bir kere atar yazı gelir, bir kere atar tura gelir. Yani bu şans kısmına baktığımızda bunu şans olarak değerlendirebiliriz. Aynı deneyi bir bilgisayar programı ya da simülasyonla otuz kez olacak şekilde tekrar ediniz. Yeni sonuçlarınızı önceki deneyinizle karşılaştırınız. Farklılıklar nelerdir? Evet, buradaki yorumumuz da şu olur. Simülasyonda yazı ve tura sayıları birbirine daha yakındı. Önceki deneyimde fark vardı ama otuz atışta sonuçlar daha dengeli oldu. Çünkü deneme sayısı arttıkça sonuçlar olasılığa daha çok yaklaşır diyeceğiz. Buna göre çarkı çevirme deneyi kaç defa yapılmıştır? Yukarıda üç dilime ayrılmış ve merkezindeki gri nokta etrafında dönebilen daire şeklinde bir çark verilmiştir. Her dilim farklı bir renge boyanmıştır. Bu çark birçok kez çevrilmiş ve ibrenin gösterdiği renkler kaydedilmiştir. Elde edilen veriler aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Şimdi kırmızı on, sarı on iki ve mavi dört. Şimdi çevirme deneyine baktığımızda arkadaşlar, kırmızı on, on tane olmuş. Peki. Sarı on iki, okey on iki artı mavi de dört. Bunları toplarsam on, yirmi, yirmi altı defa yapılmıştır diyebilirim. Bu tabloya göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Yukarıdaki verileri kullanarak Leman ve Rüzgar'ın her biri kaç kez kaç kez etçil ve e, kaç kez otçul hayvan geldiğini gösteren bir nokta grafiği çizelim. Şimdi Leman ve Rüzgar için bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle şu tarafa yazıyorum. Yan tarafa, yani buraya yazayım. Şimdi Leman'ı yazdık. Ee, sonra Rüzgar vardı. Rüzgar'ı yazalım. Leman ve Rüzgar'ı yazdık. Şimdi de grafik çizeceğiz. Diyeceğiz ki e, Leman ve Rüzgar için etçil ve otçul kısmını ayrım yapacağız. Tamam mı? Şöyle yapalım. Etçil, otçul, Rüzgar için çizelim. Biraz daha büyüteyim.
Etçil, otçul dedik. Şimdi baktığımızda Leman etçilde kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Demek ki etçilde on iki tane yazacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Otçula baktığımızda ise arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Peki rüzgara bakalım arkadaşlar. Otçulda kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane var otçulda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Peki etçile bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Bu şekilde ifade edebiliriz. Peki B'ye bakalım. B'de ne diyor? Şimdi B'de diyor ki nokta grafiğinden yararlanarak her bir öğrencinin kaç kez etçil, kaç kez otçul hayvanla karşılaştığını yazacağız. Leman'a baktığımızda arkadaşlar Leman. Şimdi Leman etçil olarak baktığımızda sekiz, on iki tane etçil, on iki etçil, sekiz otçul. Biraz e, kalemimin kalınlığını azaltayım. Okay. on iki etçil, sekiz otçul diyebiliriz. Peki rüzgar için ne diyebiliriz? Rüzgarda etçilden kaç tane vardı arkadaşlar? dokuz tane vardı. Demek ki dokuz etçil. Evet, on birde otçul diyebiliriz. Leman ve Rüzgar'ın yaptığı deneylerin sonuçlarını karşılaştırın. Sonuçların neden farklı olduğunu açıklayınız demiş. Şansa bağlı olarak farklılık göstermiş. Şansa bağlı olarak şansa bağlı olarak farklılık göstermiş. İşte diyebiliriz. Şimdi buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bir torbanın içinde özdeş üç mavi, iki sarı ve bir tane kırmızı kağıt bulunmaktadır. Bu torbadan her çekilen kağıt geri konulmak, koyulmak şartıyla kağıt çekme deneyi yapılacaktır. Şimdi Torbadan kağıt çekme deneyi yirmi kez yapılmış gibi hayal ediniz. Bu durumda mavi, sarı ve kırmızı kağıtların çekilme sayısını tahmin ederek aşağıdaki tabloya sıklık ve yüzde olarak yazınız. Şimdi sizden arkadaşlar bazı şeyler isteyeceğim. Nedir bu bazı şeyler? Şimdi bunları siz deneyeceksiniz. Mesela bunun denemesini yaptıktan sonra işte diyeceksiniz ki e, tahminlerim bu şekilde. Mavi şu kadar, sarı şu kadar, kırmızı şu kadar, e, olasılığım şu kadar diye. Bunları yani sizler dolduracaksınız. Okey mi? O zaman öğrencilerin tahminlerine göre doldurulacaktır diye yazabiliriz. Burayı siz dolduracaksınız. Ve aşağı tarafta siz dolduracaksınız. Torbadan kağıt çekme deneyi yirmi kez tekrarlayınız. Her bir kağıdın çekilme olayının sıklık değerini aşağıdaki tabloya yazınız. Mesela gözlenen sıklık mavi ne kadar, sarı ne kadar, kırmızı ne kadar. Bunları tek tek yazmanızı isteyeceğiz. Sonra bu deneyde tahmin ettiğiniz sıklık değerleri ile gerçek deney sonucu elde ettiğiniz sıklık değerlerini karşılaştırınız. Aralarındaki farkları gözlemleyip yorumlayınız. Şimdi bu kişiden kişiye değişiklik gösterecek değil mi? Yani biraz daha şansa bağlı olarak farklılık gösterecek. O zaman ben direkt şuraya şansa bağlı olarak desem, şansa bağlı olarak. Yani e, çünkü herkes aynı şeyi çıkartamaz. Senin şansına mesela çektin mavi, çektin sarı geldi, çektin sarı geldi mesela olabilir. Bağlı olarak farklılık gösterir diyelim mi? Evet. Farklılık gösterir. Gerçek deneyde elde ettiğiniz gözlenen sıklık değerlerini kullanarak her bir rengin toplam deney sayısının kaçta kaçı olduğunu hesaplayınız. Sonuçları aşağıdaki tabloya kesir ve yüzde şeklinde yazmamız gerekecektir. Şimdi siz bir deney yaptınız. O deney kısmına baktınız. Örnek veriyorum maviden kesir şu kadar, kesirimiz şu kadar, yüzdeliğimiz şu, şu kadar. Mesela örnek veriyorum. Şimdi bir deney yaptık. Ee, her bir rengin toplam deney sayısının kaçta kaçı olduğunu hesaplayacağız ya. Kaçta kaçı olduğunu. yirmi kere çekiyorsunuz. Bu yirmi kere çektikten sonraki durumu ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz buraya tek tek değerlendirme yapacaksınız. Tamam mı? Yani burası da size, öğrencilere ait olacaktır. Evet, öğrencilerin kendileri dolduracak. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bir öğretmen sınıfındaki sekiz öğrencinin doğum yerlerini öğrenip aşağıdaki tabloya kaydetmiştir. Birinci öğrenci Ankara, ikinci öğrenci Hatay, üçüncü öğrenci İzmir, Hatay, İstanbul, Konya, Ankara, Hatay diye gidiyor. Bu öğrencilerden rastgele seçilen birinin Ankara doğumlu olmasının deneysel olasılığı yüzde kaçtır? Ankara. Şimdi bakıyorum Ankara'dan kaç tane var? bir, iki tane Ankara'mız var. O zaman diyorum ki istenilen olan durum ikidir. Tüm durumumuz kaçtır arkadaşlar? sekiz tane öğrenci olduğu için sekiz durumum vardır. Sonra bunları sadeleştirdiğimde ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dört. bir bölü dört. Sonra bunları yüzdelik olarak ifade edeceğim için bu aşağı tarafı ben yüz yapmaya çalışıyorum. Yani yirmi beş ile genişlettim. O zaman burası yirmi beş bölü yüz olacak. Aslında yüzde yirmi beş de diyebiliriz buraya. O yüzden yüzde yirmi beş diyebilirim. Bu öğrencilerden rastgele seçilen birinin hangi şehirde doğmuş olma olası olayının deneysel olasılık değeri en fazladır. Şimdi baktığımızda en çok kim varsa, hangi şehir varsa o benim için fazla olacaktır. Mesela Hatay, mesela Hatay ve mesela Hatay. Kaç tane Hatay'dan var? üç tane. Ankara'dan iki tane, İzmir'den bir tane, İstanbul'dan bir tane, Konya'dan bir tane. O yüzden diyeceğim ki ha, Hatay'dan üç tane olduğu için en fazla Hatay olasılığı olur diyeceğim. Evet, buraya o zaman Hatay diyebilirim. Bu tabloya göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bir madeni paranın on beş defa havaya atılması deneyinde üst yüze gelen yazı ve tura sayılarının sıklığı aşağıdaki nokta grafiğinde gösterilmiştir. Grafik, madeni paranın üst yüzüne gelen yazı ve turanın dağılımı. Yazı, tura. Tamam. Bu tabloya göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Madeni paranın üst yüzüne yazı ve tura gelme durumlarının görseli sıklığını tablo şeklinde göstereceğiz. Haydi gösterelim. Şimdi ilk önce yazımız var. Sonra turamız var. Şöyle hop. Mükemmel çizimimle. Sonra diyeceğim ki arkadaşlar mesela yazı gelme olasılığı. Kaç tane yazım var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Peki toplam olasılık kaç tane? altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane. O zaman burası ne olacak? altı bölü on beş olacaktır. E peki geriye ne kalıyor? Yani ya tura için ne kalıyor? Toplam on beş tane ise burada dokuz tane vardır o zaman. He, o zaman dokuz bölü on beş olarak da ifade edebiliriz. Madeni paranın üst yüze, üst yüze tura gelmesi olayının deneysel olasılığını kesir olarak ifade ediniz. Üst yüze e, tura, tura gelmesi. Şimdi baktığımızda tura kısmına baktığımızda arkadaşlar zaten dokuz bölü on beşti. dokuz bölü on beş. Bunu sadeleştirdim. üçe böldüm üç, üçe böldüm beş. Yani üç bölü beş olasılığını söyleyebiliriz. Peki madeni paranın üst yüzüne yazı gelmesi olayının deneysel olasılığını yüzde olarak hesapladığımızda ne olacaktır? Biraz aşağı ineyim. Arkadaşlar yazı gelme olasılığı altı bölü on beş değil mi? O zaman ben bunu altı bölü on beş yazdığımda üçe böldüğümde iki, üçe böldüğümde beş değil mi? Evet. Şimdi ben buradaki beşi yüz yapabilmek istiyorsam burayı ne yapmam gerekiyor? Çünkü iki yapalım hatta, dur iki yapalım. Ama yüz yapmamız gerekecek ya. yüz yapmak için yirmi ile çarpmam gerekiyor. Yüzdeliğini bulmak adına. E burada yirmi ile iki çarparsam kırk, yirmi ile beşi çarparsam yüz. O zaman yüzde kırk olarak ifade edeceğim diyeceğim.
Buna göre pazardan alınan yumurtalardan rastgele seçilen bir tanesinin kırık olma olayının deneysel olasılığını yüzde olarak bulunuz. Ayşe pazardan kırk beş tane yumurta almıştır. Yumurtaları taşırken dokuz tanesini kırmıştır. Şimdi benim şey diyor, bir tanesinin kırık olma olayını deneysel olarak durumunu söylüyor. Şimdi dokuz tanesi kırıldıysa kırılmış olan durum istenilen durum olduğu için dokuz. Tüm durumumuz ne? kırk beş. Yani dokuz bölü kırk beş olacaktır. dokuza böldüm bir, dokuza böldüm beş. Yani bir bölü beş ola-, olasılığı vardır. Ama bunun yüzdelik kısmını istemiş. E o zaman diyorum ki ben beşi yüz yapabilmek istiyorsam bunu yirmi ile genişletmem gerekiyor. Yani yirmi bölü yüz olacak. O da bana yüzde yirmiyi verecektir. Buna göre Koray'ın yaptığı atışlardan birinin dart tahtasına isabet etmesi olayının deneysel olasılığını kesin olarak yazınız. Bir dart oyununda Koray yirmi atış yapmıştır. Bu atışların yedisi dart tahtasına, tahtasının dışına gitmiş, kalanlar dart, dart tahtasına isabet etmiştir. Şimdi öncelikle benden şunu istiyor. Yaptığı atışlardan birinin dart tahtasına isabet etmesini istiyor. Şimdi toplamda yirmi atış attım. yirmi atışın yedisi dışarıya giderse toplam on üç tane atış atmışımdır. Dart'a denk gelmiştir yani. E, olasılığına baktığımızda arkadaşlar on üç bölü yirmi olarak yazabilirim. Buna göre Kadir'in çekmiş olduğu şutlardan tamam demiş ki bir oyuncunun kaleye attığı şut yukarıdaki görselde turuncu ile gösterilen doksan derece köşelerden geçerse doksana gol olarak kabul edilir. Aşağıdaki tablo Kadir'in kaleye yaptığı elli şutun hangi türde sonuçlandığını göstermektedir. Şimdi şut sıklığı doksana sekiz tane, doksan dışında gol otuz yedi, kale dışında beş. Diyor ki doksana gol atma olayının deneysel olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi baktığımızda arkadaşlar toplamda sekiz tane doksana atılmış. Tüm olasılık durumumuz nedir? otuz yedi, kırk beş, beş daha elli. Demek ki sekiz bölü elli olacaktır. Bunu yüzdelik olarak dediği için burayı iki ile genişletiyorum. iki ile genişletirsem burası on sekiz bölü yüz olacaktır. Pardon, on altı bölü yüz olacaktır. on altı bölü yüz demekti zaten. yüzde on altı demektir. Peki kale dışında, kale dışına şut atma olayının deneysel olasılığının kesir olarak gösterimine bakalım. Şimdi kale dışına attığımız durum ne? beş. O zaman diyorum ki beş bölü elli. Bunu sadeleştirirsem beşe bölersem bir, beşe bölersem on. Bu da zaten bir bölü on olarak ifadedir. Buna göre bu tesiste bir günde üretilen hatasız bardak sıklığı nedir? Bir bardak üretim tesisinde bir günde üretilen iki yüz bardaktan hatalı olma olayının gö- göreli sıklığı bir bölü beştir. Hatalı olma olayına baktığımızda bir bölü beş diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda şöyle bir günde üretilen hatasız bardak kısmına bakacağız. Üretim testinde bir günde üretilen iki yüz bardak varmış. Şöyle düşünüyoruz. X bölü iki yüz neye eşitmiş arkadaşlar? bir bölü beşe eşitmiş.
Evet, bir bölü beşe eşitmiş. Şimdi diyorum ki iki yüz beş kısmına gelebilmesi açısından kaça bölmem gerekiyor? Yani beş, beşin kaç katı iki yüz olacak? kırk katı olacak değil mi? kırk katı iki yüzdür. E o zaman diyorum ki birin de kırk katı kırktır. Demek ki bardakta hatalı olma olayı kırk tanesinde hatalı olma olayı vardır diyeceğim. Şimdi üretilen hatasız bardak sıklığı demiş. Yani iki yüzden kırkı çıkarttığımda yüz altmış olarak bulacağım. Cevap da yüz altmış olacaktır. Bir küpün iki yüzü kırmızı, bir yüzü mavi ve üç yüzü sarı renge boyanmıştır. Bu küp yirmi beş kez havaya atılmış ve her seferinde üst yüze gelen rengin sıklığı gözlemlenmiştir. Bu deneyle ilgili verilen bir kısmı, verilerin bir kısmı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi eksiklere yazalım. Mavi beş, sarı on iki ise toplamda yirmi beş kez havaya atıldıysa on, yirmi oluyor, on oluyor, sekiz oluyor değil mi? sekiz. Yes, sekiz. Demek ki sekiz kere de kırmızı gelecek diyeceğiz. Toplamda yirmi beş tane attığı için. Peki mavi yüzde yirmi. E, sekize baktığımda ise şöyle yapacağım. sekiz bölü yirmi beş olacak. Bunu iki ile değil dört ile genişletelim. Bunu dört ile genişletirsem otuz iki bölü yüz olacak. Buradan da yüzde otuz iki olarak yazacağım. Demek ki burası yüzde otuz iki. Sonra sarı kısmına baktığımızda arkadaşlar sarı da on iki olduğu için on iki bölü yirmi beş yapacağım. Ve buradan yine burayı da dörtte genişleteceğim. Buradan da kırk sekiz bölü yüz olacak. O da yüzde kırk sekiz olur. Yani burası da demek ki yüzde kırk sekiz imiş diyeceğim. Tamam mıyız? Yani boşluklarımız bu şekilde dolmuş olacak.